Özgür Özel genel başkan olur mu? Umarım olur. Çünkü İmamoğlu genel başkan olursa kafamızı karıştıracak çok. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bak tam 2024 yerel seçimlerinde büyük ihtimal gene siyaset konuşuyor olacağız. Ama bir sonraki genel seçimlerde kimisi 2027 diyor, kimisi 2028 diyor. Ama bir sonraki genel seçimlerde hala siyaset konuşuyor olursam o benim başarısızlığım. Çünkü hedeflerimde bir sonraki seçimde o geldiği zaman yani 4 ya da 5 sene içinde yani 4 ya da 5 sene sonra artık bu tür dünyevi şeyleri konuşmuyor olmayı umuyorum. Ve kendi yapmak istediğim sanatsal işlerime yoğunlaşabilecek maddi temelimin olacağını umuyorum arkadaşlar. Taksiyoz gördüm. Konya'yı alacaklarmış seçimler. CHP değil mi? Büyük ihtimal şeyi düşünüyorlardı lan onlar. Şeyi düşünüyorlardır abi kesin. Hani Kılıçlar şey dedi ya, ben peygamber soyundan geliyorum. Tamam. Kılıçlar ben peygamber soyundan geliyorum dedi. Kesin alırız. Kesin alırız kanka. <laughs> Pamuk eller cebe. Evet. CHP, AKP uyumayın. Bana sus payı yok mu? Bak o kadar konuşuyorum. Demek ki yeterince rahatsız edememişim. Tüh. Şöyle 1 milyon dolar, birer milyon dolar ya da ikiniz anlaşın 500'er bin dolar. Verin, bir daha beni siyaset konuşurken göremezsiniz. Ulan 1 milyon dolar da çok büyük para lan artık. Ben bunu ilk söylediğimde o kadar büyük para değildi ha. Ben bunu seneler önce söylüyordum ya zaten. 1 milyon dolar verin susuyum diye. O kadar büyük para değildi. Şimdi baktım baya büyük para lan. 1 milyon dolar oha. 27 milyon TL. Kılıçdaroğlu Ebu Leheb'in 12. oğlunun 20. kuşaktan torunu. CHP'nin adayını yıpratmaya utanmadım. Ankaralı. Harbiden politikacılardan 1 milyon dolar gelse bir daha siyaset konuşmaz mısın? Konuşmam tabii lan. 1 milyon dolar çok büyük paraymış. Şimdi fark ettim. O zaman öyle bir hani 1 milyon, bir bircik, 1 milyoncuk gibi düşünüyorduk da şimdi ne kadar büyük bir para olduğunu fark ettim. Kesin konuşmam ya. Yayın da açmam. Yani böyle yayın açmam. Retro oyun yayını falan açarım. Bir tane arkadaş var. Yeni dönem Türk rapçilere hakim. Ona soruyorum. Bu rapçi neci? Bu rapçi neci? Ulan isimler de birbirinin aynısı. O yüzden karıştırıyorsun. Keyşan, Heyjan, Sayan, Mayan, Sayşan, Şeyşan, Meyşan, Johan, Johan Faber. İsimler birbirinin aynısı. Bir tane harf fark ediyor. Çok farklı ama yani böyle bir tane. Bir tanesi mikrofonlu duzu, bir tanesi düzgün adam falan. Bir tane harf fark ediyor falan. <laughs> O yüzden soruyorum. Abi diyorum bu kim? Bu nasıl? Arada gelince çalıyor falan. Güzel aslında yani. Güzelleri de var kesinlikle. Ben artık takip etmiyorum yaşlılıktan. Yaşlılıktan takip etmiyorum arkadaşlar. Ben böyle retro synth falan dinliyorum artık. Rock. Ondan sonra metal de değil ama rock yani. Ondan sonra şey Dio falan. Retro synth. Ondan sonra bu tür şeyler artık dinliyoruz biz. Eski de işte isimler birbirine çok benziyor. Yani bir harf fark ediyor işte, biri eski rapçi, biri yeni rapçi falan. Bir de abi sizin eski dediğiniz ne kadar eski? Bana göre şey bile yeni. Bu 8 grubu var ya, 8'deki elemanlar. Şimdi siz mesela eski dersiniz ona büyük ihtimalle de. Bana göre onlar da yeni yani. Ceza'dan sonraki herkes benim için yeni.
Değil mi? Hayki falan da aslında eski ama bana göre yeni yani. Kartel dinliyorduk biz oğlum 95'te. Yani şu an hala telefonumda var Kartel. 1995 yılında siz kaç yaşındaydınız Kartel <laughs> dinlerken? Yıllar hızla geçiyor, aynen öyle. 10 sene önce ile şu an tip olarak şey olarak birçok şey aslında aynı benim için. Sadece kariyerimizde geliştik. Yerli Milli Hawking 95 Kartel ile gelirsen ve şu an RC'ye konuşmakta. Hawking sen kaçlıydın abi? Dale Don Dale vardı. Kartelle karışık kaseti vardı. Killa Hakan'la yaşıtız. En iyi rapçi Doktor Cinayet İşleyicidir. Çekomastik. 90 abi 81 abim sayesinde erken tanıştım. Eyvallah. 5 yaşında küfürlü Kartel şarkısı söyleyen çocuklardan biri sendin o zaman. Taylor Swift hiçbir şey düşünmüyorum. Şey klibini sevmiştim ama. Shake It Off. Biraz klişe bir klipti. Böyle normal insanları dans ettirmişler ya. O dönemde işte Happy'nin olduğu dönemdi zaten o. Ama gene de eğlenceliydi. Şunu gördünüz mü arkadaşlar? Esas bak olaylar çalkalanıyor da biz başka muhabbetlere girdik, bunu atladık.
Ben onlara şimdi soruyorum. O sesi çok çıkanlara. CHP kendi başına bugün herhangi bir seçime girip Türkiye genelinde, Türkiye'nin tümü için kazanması mümkün mü ya? Ya siz hayal mi görüyorsunuz?
Bir şey diyeceğim. Bu lafı söylediğin zaman ben ne sandım biliyor musunuz önceden? Şimdi devam ettiririz videoyu da. Bunu gördükten sonra şey sandım. Böyle hani 5 sene önce falan atar yapmış CHP'ye de ondan sonra şimdi birlikte olmuşlar falan. Değilmiş lan. Yeni bu. Adam CHP'nin oylarıyla meclise girdi. CHP'nin oylarıyla meclise girdikten sonra bunu söylüyor. Nerede o?
Bu ülke öyle bir ülke mi yani? O Ümit Özdağ'la yapılan o protokol, sonradan ortaya çıkan protokolün var oluşuna ben tabii üzüldüm yani.
Değil mi?
Çünkü şeffaflık, açıklık önemli. Yani hele hele bu ortak hareket eden, ortaklık akdi üzerinde yürüyen partiler ve şahıslar için bu çok daha önemlidir.
Bugün olsa altılı masa içinde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla yine bir paydaşlık yapar mısınız? Bu mütabakat metnini öğrendikten, Sayın Ümit Özdağ 3 bakanlık ve bir müsteşarlık verdikten sonra. Yani bunu yalanlamadığı için böyle söylüyorum Sayın Mehmet Akif.
Evet. Ya tabii onlar, o sözler yani belki şimdi ya şöyle bir tarafta tabii altı partinin bir mutabakatı var.
Yapar mısınız? Merak ediyorum.
Sapasağlam, imzalanmış, şeffaf, açık, deklar edilmiş. Bir tarafta da bir başka bir gizli anlaşma var. Şimdi bunun tabii uygulama günü geldiğinde ne olurdu bilmiyorum. O ayrı bir koca bir soru işareti. Doğru. Uygulama günü geldiğinde ne olurdu bilmiyorum. Çünkü burada bir işin ağırlık merkezi var, hukuk var. Öbürü de iki seçim arasında apar topar böyle alelacele panik halinde yapılmış bir iş var yani.
Panik halinde yapılmış bir iş eyvallah ama eğer o işi yapmış olmasaydı rezil kepaze olurdunuz. Bunu da biliyorsunuz. İlk turdan sonra hatırlıyor musunuz? YouTube'da canlı yayında işte Erlik, Jaho falan. Onların böyle bir yayınları vardı. Jaho'nun şey dediği, layık atak geçirdim dediği o yayınlar falan var ya. Orada şey diyorlardı. AKP herhalde okey'e dönüyor. Hani yendik ama nasılsa yendik ama ezelim diyorlar. Gerçekten ben çok büyük hezimet bekliyordum ikinci turda. Yani ilk tur bitti, hala daha çıkıp bunlar işte Çiğdem Mater için, kim o bilmiyorum. Osman Kavala için, Selahattin Demirtaş için sandığa gitmemiz lazım diyor.
Sen bu kafayla bak, bu kafayla bunu diyorlar ya ilk turdan sonra. Osman Kavala için, Selahattin Demirtaş için sandığa gitme. Sen bu kafayla ikinci tura girseydin rezil kepaze olurdun. Orada Kılıçdaroğlu panik oldu. Lan dedi bir saniye. Biz HDP'lilerle işte şu Ali Babacan, biliyorsunuz Ali Babacan Kürdistan bayrağı koyan. Neydi o şeyde depremde işte bize yardım eden ülkelere teşekkür ederiz diye o ülkelerin arasına Kürdistan bayrağı da koyan. Türklüğün tanımını değiştireceğiz diyen. Tarikatların önünü açacağız diyen. Rezil kepaze olurdunuz abi. Eğer ki Türk milliyetçileri, çünkü benim gibi çok fazla insan var. Türk milliyetçisi, Atatürkçü ama hiçbir şekilde de AKP'ye vermeyecek. Ne olursa olsun AKP'ye vermeyecek insanlar yani. Benim gibi çok fazla insan var. Biz gitmeyecektik. Gitmeyecektik. Net söylüyorum ki gitmeyecektik. Hiç umurumda değil. İsteyen istediği kadar linçlesin yani. Ve çok ilginç bir şekilde benim gibi düşünen, benim gibi olan insan aslında Zafer Partisi'nin aldığı %2'den daha fazla. Ben buna eminim. 2,5 mu aldılar? Kaç aldılar bilmiyorum. Ben ondan daha fazla yani net. Sonra bir tane daha.
Özdağ'la bir anlaşma imzaladığını bilseydiniz ittifaktan çekilir miydiniz?
Bu da ikinci reis.
Çok açık bir kamuoyu açıklamasıyla bunun ittifak ruhuna aykırı olduğunu söylerdim. Ondan sonra o gizli protokol, şeye bakın, 7 maddelik açıklanan protokolü biliyorduk. Sayın Kılıçdaroğlu da paylaşmıştı. Ona hiçbir itirazımız yok.
Mesajı olmadı, evet.
Ve Sayın Kılıçdaroğlu'na da yetki vermiştik. Yani görüşme, herkesle görüşme yetkisi. O protokol gönderince tamam, bunda bir beis yok. O protokolde rahatsız edici hiçbir şey yok. Hatta beni sevindiren şuydu.
Beni sevindiren şu dedi. Ümit Özdağ'ın nefret söylemleri yoktu falan diyor. Ha şöyle demiş. Kesinlikle Ümit Özdağ'ın İçişleri Bakanlığı yaptığı ülkede yaşamak istemezdim demiş. <laughs> Gelecek reis. Şimdi arkadaşlar tamamen alakasız bir şekilde şunu söyleyebilirim. Hani daha önce konuşmuştuk ya, tamamen ortaya söylüyorum arkadaşlar. Kimseyi zan altında bırakmıyorum. Sadece soruyorum size. Daha önce de konuşmuştuk ya. Hükümet çıksa dese ki biz dese Fethullah'la barıştık. Darbeyi onlar yapmamış. Yanlış anlaşılmışız. Biz onlarla barıştık dese hükümet. Hemen ardından yani muhalefetten, muhalif insanların arasından biz zaten Fethullah Hoca'yı çok severdik diye böyle bir tanesi, bir kişi sağ yumurtalığına bir kişi sol yumurtalığına yapışıp böyle cuk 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 teabagging yapacak. İki tane siyasetçi kim sizce? Bir düşünün. Bir düşünün abi. Tekrar söylüyorum. Yarın hükümet çıkıp dese ki biz Fethullah'la barıştık. Fethullah'la biz yanlış anlaşılma olmuş falan filan dese, biz onunla barıştık, onlar darbeci değilmiş meğersem dese, muhalefetten hemen atlayacak. Biz de zaten Fethullah hocamızın suçsuz olduğunu biliyorduk. Biz zaten onu yalarız yutarız. Sol yumurtalık benim, sağ yumurtalık senin diye böyle paylaşan kim olurdu? Hangi iki siyasetçi olurdu?
<laughs> Kafadan 3-4 parti çıktı ya. Tabii tabii canım. Muhalefet derken şöyle yani kendisine muhalefet diyen anlamında diyorum. Yanlış anlamayın. Adamların oy potansiyeli yok. Aldıkları oy diye bir şey yok. CHP üzerinden bir ton şey çıkartmışlar abi. Milletvekili almışlar. Ondan sonra gelip şimdi Kılıçdar'a laf ediyorlar. Kılıçdar da bunlara kazık atmış. O da sağlam kazık atmış bunlara sıkışınca. <laughs> Gizli anlaşma var falan demişler. Ulan gizli anlaşma olmasa sadece protokol imzalayarak kim kime destek verir? Söz verdik. Kılıçdaroğlu hiçbir şey imzalamayacak abi. Hiçbir şey vermeyecek. Sadece diyecek ki söz verdik. Söz verdik, terörle mücadele edeceğiz. Her sene ölüyor demiş. FETÖ ölmüş. Hep FETÖ ölmüş diyorlar zaten. Ölse bilmeyiz büyük ihtimalle. Zeynep Balta, mahalledeki abilerin arasındaki güven ve işbirliğine cidden hayranım, bir bunlar kadar olamadık demiş. Çünkü orada otorite var. Bir tane baş var yani. O başın dediği oluyor. Yalnız orada şöyle bir şey olacak. O baş yaşlılıktan dolayı ölecek bir gün. O zaman görsen oradaki kaosu. Şimdi dedin ya işbirliğine falan filan diye. O zaman gör kaosu abi. O zaman kaosu gör. İşte abi bak ona zaten muhalefet ona güveniyor. Muhalefet ona güveniyor abi. O zaman o kadar büyük kaos olacak ki. Yani orada mesela AKP parçalanacak. Onlardan bazılarıyla soldaki adamlardan bazıları koalisyon olacak. O kadar garip bir şey olacak ki yani arkadaşlar. Şu an onu hayal bile edemeyiz yani neler olacağını. Akif, altılı masanın gizli maddeleri var. O yüzden muhalefet yapamıyorlar. Yoksa ne cevherler var da çıkaramıyorlar. Tamam onlar gidecek, parçalanacak o eyvallah da yerine gelecekler kim olacak? 5 sene 10 sene sonra biz televizyonda işte Fethullah Hoca'ya iftira atıldı falan diye programlar görecek miyiz? Bunlar hiç imkansız şeyler değil arkadaşlar. Şu an sene 2023. Neden imkansız değil biliyor musunuz? Çünkü dışarıdan yapılıyor ya bu baskı. Dışarıdan yapıldığı için. Biz arkadaşlar PKK terör örgütüne, terör örgütü PKK'ya karşı bütün millet olarak tek yürek olmuştuk. Birlik olmuştuk PKK terörüne karşı, terör örgütü PKK'ya karşı. O daha önce de söyledim ya, Ahmet Kaya'nın işte o vallahi Apo'yu özledim falan dediği dönemde ağzına sıçmışlardı onun. Onun ağzına sıçmışlardı. Ne oldu peki? Dışarıdan arkadaşlar, dışarıdan müdahale oldu. Dışarıdan müdahale oldu, meclisin yapısı bile değişti. İçerideki insanların kalitesi bile değişti. Yani en azından bir seviye vardı. O seviye falan kalmadı. Hiçbir şey. Yani o şeyler falan. Şeyi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Tanju Özcan'a su şişesi atan kadın. Falan diye böyle su şişesi atan kadın. Onlar meclisin temizlikçisi bile olamazdı. Kim olduğundan bahsetmiyorum. Ortaya konuşuyorum ben. Öyle kadınlar, öyle insanlar meclisin temizlikçisi bile olamaz. Bak meclisin temizlikçisi bile olamazdı diyorum sana. Anlıyor musun beni? Dışarıdan müdahaleyle bu hale getirildi meclis. İçeriği bu hale getirildi ve o noktadan sonra, çünkü o zamanlar şeyi deyip duruyorlardı. İşte dağda terör yapmayın, düz ovada siyaset yapın. Dağda terör yapmayın, düz ovada siyaset yapın. Hep bunu söyleyip duruyorlardı abi.
Böyle böyle terör örgütü meşrulaştırıldı dışarıdan müdahaleyle. O yüzden şu anda gene dışarıda Fethullah işte muhalif olduğu için zulüm gören adam. Bir de böyle şey onlar, dinler arası diyalog falan. O yüzden işte Fethullah dinler arası diyalog isteyen, Hristiyanlarla barış isteyen, işte Yahudilerle barış isteyen falan böyle. Öyle birisi olarak görülüyor ve dışarıdan da bu şekilde baskılanıyor. O yüzden 10 sene sonra işte Türkiye televizyonlarında ya da Türkiye'de yaşayan insanların açmış olduğu YouTube kanallarında falan açık açık Fethullah işte şöyle iyidir, böyle iyidir, şöyle iftira atıldı falan diye programlar görebiliriz. Şu an 2023'teyiz değil mi? 2030'da, 2033'te bunları görebiliriz abi. Bunlar kesinlikle imkansız değil. O yüzden ben size diyorum. İnsanlar o kadar kitlenmiş durumda ki AKP gitsin ondan sonra geleni götürürüz diye, öyle mi? Kılıçdaroğlu'nu götürebildik mi? Kılıçdaroğlu gelmedi bile ama götürebildik mi adamı? Yerinden edebildik mi abi? İşte birçok kişi diyor ki diğer tarafa AKP oy verdim işte Fethullahçılarla mücadele ettiği için, PKK'lılarla mücadele ettiği için bilmem. Yani bölücü terör örgütüne karşı dincileri tercih ediyorlar. Başka bir lümpen kesim de var. Onlara da dinciler tabii ki dokunuyor daha çok. Onlara da bölücü terör örgütü dokunmuyor. Onlar da dincilere karşı bölücü terör örgütünü tercih ediyorlar. Ondan sonra gelip bize kızıyorlar. Sizin yüzünüzden şeriat gelecek diye. Sizin yüzünüzden teröristler geldi. Sizin yüzünüzden Fethullah biyografi yapan, açık açık Atatürk düşmanlığı yapan adamı meclise soktular. İzmir'den birinci sıradan koyarak. Meclise soktular adamı. Kimin suçu bu? Veriyorlar. Altı oku görünce böyle meme uçları demirden leblebiye dönüşen, Pokemon topuna dönüşen birçok insan var yani. Altı oku görünce ne olursa olsun verecek insan var. Nasıl ampulü görürse ne olursa olsun verecek insan varsa, altı oku görürse ne olursa olsun verecek insan da çok. Hizmet hareketiyle barışalım diyenler falan varmış AKP için. Yani öyle. Nasyonel panteist. Ecevit önüne anayasa kitapçığı atıldı diye elleri titreyerek açıklama yapmıştı, hiç unutmam. Bir de şimdiki politikacılar bak abi, ana avrat sövmedikleri kaldı demiş. Aynen. O olayları da biliyorum ben. Sonra o adamı aynen. Sonra o adamı KK açık mikrofonda evet öyle biri gözükebilir ama olsun çok iyi insan, çayını kahvesini için dedi. Zeynep Balta, ikinci Kemalist devrim yaşanır mı sence? Var mı öyle bir ihtimal? Her şey olabilir abi. İç karışıklık olabilir mi? Her şey olabilir.